Bu işe dört beş yıldır hibe desteğiyle başladım. Tabii bu işi daha önce babamlar da yapıyor. Babamlar, kardeşlerim. Bizim arılar gezginci arılar. Arılarımızı üç dört bölgeye gezdiriyoruz. En sonunda Urfa pamuğa getiriyoruz. Bademe olsun, şu an Viranşehir olsun, Karlıova olsun gezdiriyoruz. Şu an bal hasatı zamanı, hasat zamanı. İşte bu işi bu Aşağı Çiftlik Köyü'nde yapıyoruz. Hatta bizim köye Arıcılar Köyü de deniliyor.
Bunlar tam sağıma gelmiş petekler. Tam bal üretimine gelmiş petekler.
İlk önce birazcık korku oluyor. Tabii arılara hani daha yeni başlamadan önce. Yavaş yavaş alış-, alışıyorsunuz. Alışan da bir daha bırakamıyor. elli kovanla başladım. Şu an dört yüz beş yüz civarında kovan sayısı var. Ee, kovan sayısı yaptığımız bölüm sayesinde fazlalaşıyor.
Bizim de benim de alerjim olmasına rağmen alare alerjim. Ona rağmen yine arılardayız, yapıyoruz geçim kaynağı olarak. Babadan gelen bir meslek olduğu için yapıyoruz yani. Korkumuz var ama yani bir aşk gibi bir şey oluyor galiba. Çünkü hani başlayınca bırakmıyorsun, korkuyorsun, geliyorsun.
Şuradan şöyle. Burası da bak.
Ortalama mesela diyelim ayda bir tutsa da mesela gidiyorum. Tüm günüm neredeyse hastanede geçiyor benim. Ee, serumlarla falan. Ama yani yine idare ediyoruz. Tekrar oradan çıktıktan sonra tekrar geliyoruz, arılara bakıyoruz. Sağımı olsun, beslemesi olsun, her türlü bir şekilde ilgileniyoruz. Biz de yirmi beş arıdan başladık. Şu an bir beş yüz beş yüz elli tane arımız var.
Arılarla ilgileniyorum. Üniversite mezunuyum. Tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik bitirdim. Ee, şu an baba mesleğim olan arıcılığı yapıyorum. Gayet de keyifle yapıyorum.
Kadınlarımıza ve gençlerimize nasıl örnek olabiliriz diye bir çalışma yaptık. Üniversitemizde işbirliği içerisinde İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ve Arıcılar Birliği'nin koordinasyonunda bulunan bölgelerin tamamında arıcılarımızı topladık. Kadın arıcılarımızı, onlara kurs verdik. Yaklaşık bir ay sürdü. Hem ana arı üretimi, hem kovan bakımı, hem de arıcılık nasıl yapılır, bununla ilgili çok sıkı bir çalışma yaptık ve o bayanlarımızın tamamı şu anda arıcılıkla ve arı ürünleriyle ilgili çalışıyorlar.